Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El müminu mümin ellezî ol bir mümin ki yuhalidun nas, insanlar arasına karışıyor, insanlarla karışıyor. Yani muaşeret ediyor, insanların içerisinde oluyor ve yasbiru ala ezahum ve onların eziyetlerine sabrediyor. Böyle bir mümin. Yani insanlar içerisine girdiği zaman insan muhakkak bir takım eziyetlerle karşılaşır. Kimisi bir şey der, yanlış şey konuşur, sana ters bakar. Bundan dolayı canın sıkılır. Yani senin yapmadığın bir şey hususunda yapmış gibi itham eder. Bir söz verir, sözünü tutmaz. Geleceğim der, gelmez. Gideceğim der, gitmez mesela. Alır vermez, verir almaz. Vesaire vesaire. İnsanlarla muaşerette illaki bir takım mahzuniyetler, hüzünler ortaya çıkar. Bundan dolayı insanlara karışıp ve onlardan gelen eziyetlere sabreden bir mümin nedir? Efzalü, daha faziletlidir. Kimden? Minel müminillezî, öyle bir müminden ki la yuhalidun nase, insanlar arasında karışıyor ve la yasbiru ala ezahum, ve onların eziyetlerine karışmıyor ve onların eziyetlerine de sabretmiyor. İnsanlar arasında karışmıyor ve onların eziyetlerine de sabretmiyor. Yani emri bil maruf yapayım, insanlar arasında dolaşayım da onlara hakkı hakikati anlatayım, İslam'ı anlatayım, emri bil maruf yapayım, ilimi öğreteyim, öğreneyim, öğreteyim, aktarayım, yaşayayım, yaşatayım diye e, insanlar arasında bulunup din için mücadele eden kimseler, müminler bir tarafa çekilmiş, ibadetle sadece kendi başına meşgul olan müminlerden daha hayırlı, daha faziletlidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü kendi başına, tek başına bir kenara çekilip de ibadetle meşgul olan insan sadece kendisi için çalışıyordur. Sadece kendisini kurtarmak için çalışıyordur. Ama insanlar arasında olan bir kimse, evet bir takım eziyetler görüyor, sıkıntılar çekiyor ama insanlara da faydalı oluyor. Yani dini mübini İslam'ı anlatma hususunda, yaşam hususunda gayret ediyor. E şimdi insan ister yani ben çekileyim bir kenara, kendim ibadetimi yapayım, e, zikrimle meşgul olayım, kimseyle de uğraşmayayım, böyle ister. Ama olur mu? Olmaz. Gideceksin, cemiyet içerisine gireceksin, bir kimseye bir şeyi nasihat edeceksin, bildiğin. Ne biliyorsun? Beş vakit namazın farziyetini biliyorsun. Onu anlatacaksın. Herkes bildiğinin hocası. Herkes dininin vazifesidir.